Ağam eğlenir benimle.
Ağam bizimle eğleniyor ya da bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü de diyebiliriz. Yabancı yatırım bankaları Türk tahvillerine ve Türk lirasına yatırım önerdi. Daha düne kadar çok karamsardılar ama J P Morgan ve Morgan Stanley'den bu yatırım önerisi geldi. Diyor ki J P Morgan ve Morgan Stanley Türkiye'de siyasi risk azaldığı için, yani dünkü C H P'nin kurultay davasının ertelenmesini kastediyorlar. Türk tahvili ve lira alma tavsiyesi verdiler. Morgan Stanley Türk lirasına liraya carry trade'de yatırım yapılmasını önerdi. Ne demekti carry trade? Yani faizin düşük olduğu bir ülkeden, mesela Japonya'dan borçlanıp Türkiye'ye, yani faizin yüksek olduğu bir ülkeye getirmek ve belli bir vade boyunca, genellikle de kısa bir vade boyunca yüksek faize yatırmak. Yani şimdi düne kadar oysa dediğim gibi epey karamsardılar. Bir anda fikirlerini değiştirdiler. Belli ki bu yaz aylarında Türk varlıklarında bir miktar yükseliş olacak. Eğer siyasi tarafta ve bu arada jeopolitik tarafta bir kazayla önümüzdeki günlerde, haftalarda karşılaşmazsak. Bunun şimdi işaretlerini dünden beri alıyoruz. Türkiye'nin C D S'i yani risk primi üç yüzün üzerindeydi. Dün bir anda üç yüzün altına indi. Bugün de bir miktar daha C D S'te, yani Türkiye'nin risk priminde düşüş gördük. iki yüz seksen beşe kadar geriledi ve burada görüyorsunuz Mart'tan bu yanaki en düşük seviyesini gördü. Mart'ta bir ara iki yüz elliye doğru yaklaşmıştı. C D S'ler düştüğünde, yani Türkiye'nin risk primi düştüğünde Eurobondların fiyatları genellikle yükseliyor. Bundan Eurobond fonlarına veya direkt Eurobondlara yatırım yaparak getiri elde etmeniz mümkün. Eğer Türkiye'nin C D S'i yani risk primi biraz daha düşecekse burada Eurobond fonlarının getirilerini görüyorsunuz. Aylık bazda şimdiden ki işte son bir iki hafta içinde Türkiye'nin C D S'inde biraz düşüş olmuştu zaten. Şimdiden Eurobond fonlarında yüzde beşe yakın getiriler görüyoruz. Ve ne demişti J P Morgan ve Morgan Stanley? Tahvillere de yatırım yapın diyordu. Ve şimdi tahvillere bir yatırım da var gibi Türk tahvillerinde, çünkü faizlerinde bir düşüş görüyoruz. Ne zamandır tahvillerde biliyoruz bunu. Faizin düşmesi alım geldiği ve fiyatın arttığı anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi burada şimdi aktif tahvilin faizi yüzde otuz dokuz nokta altmış dört. Oysa bu on dokuz Mart sonrasında, yani İmamoğlu'nun gözaltına alındığı gün sonrasında yüzde elliye sıçramıştı. on sekiz Mart'ta ise yüzde otuz sekizdeydi. Ama şimdi işte kurultay davası da ertelenince yeniden yüzde kırkın altına indi. Biraz daha düşebilir mi? Eğer J P Morgan ve Morgan Stanley, tekrar ediyorum, samimi ise, yani yabancılar Türkiye'ye yatırım yapacaksa biraz daha Türkiye'nin aktif tahvili ve diğer vadelerdeki tahvillerin fiyatlarında yükseliş, faizlerinde düşüş görebiliriz. Tahvillere de, yani devlet tahvillerine ve özel sektör tahvillerine de borçlanma aracı fonlarıyla, ki bunlar tahvil fonları, yatırım yapmanız mümkün. Faiz düştükçe yurt içinde, bu arada şimdi yirmi dört Temmuz'da Merkez Bankası'nın faizi indirmesi bekleniyor. O da tahvillere yarıyor. Ve Merkez Bankası bir indirim yapacaksa yirmi dört Temmuz'da ve yabancılar da eğer Türkiye'ye biraz daha para sokacaksa tahvillerin değerinin biraz daha arttığını büyük olasılıkla göreceğiz.
Burada da tahvil fonlarının aylık getirilerini görüyoruz. Burada tahvil fonlarında yüzde altının üzerinde yüzde altı buçuk civarında aylık getiriler görmeye başladık. Ama bir kez daha burada da aynı şerhi düşmek istiyorum. Eğer siyasi tarafta on dokuz Mart benzeri bir gerginlik, bir olay yaşanırsa önümüzdeki günlerde, haftalarda o zaman yeniden tahvillere o gün, yani on dokuz Mart'ta olduğu gibi ciddi bir satış gelebilir ve tahvillere yatırım yapanlar bu işten zararlı çıkabilirler. Bugün hangi seviyede dolar? Dolar bugün görüyorsunuz otuz dokuz lira yetmiş dört kuruşla kapalı çarşıda seksen dört kuruş arasındaydı. Euro bugün yine biraz yükseldi, yeniden kırk yedi liraya geldi. Çünkü bugün Euro dolar karşısında daha da hızlandı ve parite, Euro dolar paritesi bir on sekizin de üzerine çıktı. Yani işte geçtiğimiz günlerde bir on yedinin üzerine çıktığında nereden nereye demiştik. Uzun zamandır görülmedik seviye demiştik. Son üç yılın en yükseği demiştik. Ama bugün onu da geçti, onu da aştı. bir on sekizin üzerine Euro dolar paritesi çıktı. Ve bu, bu arada yani doların euro ve büyük paralar karşısında zayıflaması, yani dolar endeksinde bu arada bugün düşmesi buna bağlı olarak altına yaradı. Altında, ons altında bugün yetmiş dolar civarında ve gram altında yurt içinde yüz liradan fazla değer artışı var. Ama işte Euro'nun dolar karşısında bugün yükselişi T L karşısında da yükselmesini ve kırk yedi lirayı yeniden aşmasını getirdi. Son bir ayda bu arada Euro'da dolar karşısında yüzde dörde yakın yükseliş var. Ve yılbaşından bugüne de Euro'nun dolar karşısındaki değer kazanımı yüzde on dördü buldu. Oysa sene başında hiç böyle bir tahmin yapan yabancı yatırım kuruluşu yoktu. Ama Trump'ın işte gümrük vergileri dolara hiç yaramadı. Dolara olan güvende dünyada büyük bir erozyon yaşanmasına neden oldu. Evet, videonun başında Kemal Sunal'ın Ağam Bizimle Eğleniyor repliğiyle başladık. Çünkü şimdi yabancı yatırımcılar Türkiye'ye dair çok iyimser ama sanayiden hiç de öyle iyimser olmayı gerektirecek sinyaller, haberler gelmiyor. Tam tersine konkordatolar reel sektörde rekora gidiyor. Bugün, yani sadece bugün Salı günü on sekiz firma daha konkordato ilan etti. Burada görüyorsunuz ve aralarında bayağı büyük şirketler de artık görmeye başladık. Şimdi reel sektör bu kadar kötü durumda olduğu için de Temmuz ayında ara zam özellikle ihracatçı sektörlerde olmayacak. Öyle görünüyor. Dün bunu size sormuştum. Çok sayıda yine bilgi geldi. Bilgi veren bütün izleyicilere teşekkür ediyorum. Bir izleyicimiz diyor ki Türkiye'nin en büyük ihracat yapan şirketlerinden en büyük aile holdingi şirketinde çalışıyorum. Bu ara dönem maaş zammı olmayacağı kararının alındığını söyleyebilirim. Ve yine büyük bir sanayi şirketinde çalışan yine bir başka izleyicimiz de şu bilgiyi veriyordu. İlk beş yüzdeki bir şirketin müdürü olarak paylaşıyorum. Büyük şirketlerin zam yapmaya niyeti yok. İşçi de hali hazırdaki işini bırakıp bir yere zor gider.
Bunlar sanayiden ve özellikle de ihracatçı şirketlerden gelen bilgiler. Fakat bununla birlikte hizmet sektörleri zaten biraz daha iyi durumda Türkiye'de sanayiye göre ve şimdi hizmet sektörlerinde yarı yıl zammının yapılacağını en azından bazı şirketlerde yine anlıyoruz. Bir izleyicimiz şu bilgiyi veriyor. Hizmet danışmanlık sektöründe çalışıyoruz. Temmuz'da yüzde yirmi yirmi beş arasında zam yapılacak çalışanlara. Bir başka izleyicimiz de kurumsal bir şirkette çalışıyorum. Performansa dayalı ara zam alacağız. Ortalama beklenen yüzde yirmi yirmi beş diyordu. Yani durumu daha iyi olan şirketlerde demek ki bu ay, yani Temmuz ayında yüzde yirmi yirmi beş civarında bir ara zam yapılacak. Ama sanayide, özellikle de ihracatçı sektörlerde Temmuz ayında bir ara zam pek çoğunda olmayacak. Altın, dediğim gibi biraz önce dolar dünyada bugün düştüğü için büyük paralar karşısında dolar endeksinde bugün bir anda değer kaybı gördüğümüz için, yani doların altın güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks bugün gördüğünüz gibi doksan altıya kadar indi. Bu elbette altına yaradı. Ons altın, çünkü altın zaten bunu biliyoruz yine dolar düştüğünde genellikle çoğunlukla yükseliyor. Bugün yine bunun sağlamasını yaptık ve dolar düşünce ons altın az buz değil, düne göre yetmiş dolar birden değer kazandı ve üç bin üç yüz elli dolara kadar yükseldi ve gram altında ona bağlı olarak yurt içinde yüz lira civarında yine bugün değer kazandı. Ons gümüş ise bugün otuz altı dolar otuz sentte, dün onu otuz altı dolarda bırakmıştık. Altında bu arada bugün ilginç bir haber vardı. Bazı kaynaklarda burada görüyorsunuz. Dev Banka'dan altın için yeni tahmin iki bin yirmi altıda sekiz yüz dolar birden düşecek diyordu bu haber. Haberi okudum. Aslında ben buna yer vermiştim. Citibank'ın, Amerikan Bankası'nın iki bin yirmi altı öngörüleri içinde, fakat bu ayı senaryosuydu. Yani bu Citibank'ın tek tahmini değildi. Citibank iki bin yirmi altı için boğa, ayı ve nötral olmak üzere üç öngörü yapmıştı altında ve ayı senaryosunda işte ons altının bu kadar düşeceğini öngörmüştü. Ama bu ana senaryosu değildi. Bunu tekrar altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla yani bu haberi soranlar vardı bana bugün dünkü videonun altında. Bu haber çok büyük olasılıkla yanlış bir çeviriden kaynaklanıyor. Amerikan borsaları bugün dünkü rekordan sonra ve geçtiğimiz hafta gördükleri rekor seviyelerden sonra bir miktar yılın ikinci yarısına yataya yakın negatif, yani biraz düşerek başladılar. Bugünün en dikkat çeken hissesi Amerikan borsalarında Tesla, yüzde dört buçuk civarında kayıp var. Orada şu anda sabah saatleri. Çünkü yine Elon Musk'la Trump arasında atışma oldu. Elon Musk bu Amerika'da şu anda kongreden geçirmeye, Trump'ın geçirmeye çalıştığı vergi indirimi paketini çok eleştirdi. Ve yeni bir parti kurmaktan, Amerika Partisi adlı bir parti kurmaktan bahsetti. Ve bunun üzerine de Trump, Elon Musk'ın şirketlerinin Amerika'da devletten çok fazla teşvik aldığını söyleyen bir sosyal medyada paylaşım yaptı.
Bu da önümüzdeki dönemde o teşviklerin kesilebileceğini elbette bize söylüyor. Tesla'da yatırım tavsiyelerinin hiç parlak olmadığını daha önce aktarmıştım. Bu arada Wedbush Amerika'da bir yatırım şirketi, bir aracı kurum. Onun önerdiği teknoloji şirketleri yılın ikinci yarısı için burada görüyorsunuz. Bugünkü önerileri Nvidia, Meta ve Microsoft. Wedbush bunları öneriyor. Bu arada Amerikan borsalarına biliyorsunuz Midas'ta yatırım yapmanız mümkün. Midas bu kanalın sponsorları arasında. Şimdi Borsa İstanbul'a geçmeden önce ona bir dakika ayırmak istiyorum. Midas'ta bir buçuk dolarlık işlem maliyetiyle Amerikan borsalarında hisse almanız, satmanız mümkün. E bu arada Borsa İstanbul'da da hiç komisyon almıyor Midas. Şimdi Midas'ta çok önemli bir kampanya var. Güzel bir kampanya. yirmi üç Haziran'la yirmi üç Temmuz tarihleri arasında Midas'a bir milyon lira değerinde Amerikan doları hisse ya da Türk lirası aktaran ve bu bakiyeyi doksan gün boyunca Midas hesabını çekmeden kullanan yatırımcılara doksan günün sonunda AirPods Pro iki kulaklık hediye ediyor. Ama bu kampanya ilk bin beş yüz kişiyle sınırlı ve bu kampanyaya katılabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Geçelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'da dün başlayan iyimserlik bugün de sürdü. Dün C H P'nin kurultay davasının sekiz Eylül'e ertelenmesi alım getirmişti borsaya. Bir anda işte politik riskin ertelendiği algısını doğurdu. İkincisi bu arada Perşembe günü enflasyon düşük bekleniyor. Bugün İstanbul'un enflasyonunu İstanbul Ticaret Odası açıkladı ve yüzde bir nokta yetmiş yedi, bu da beklentilerin altında geldi. Bu biraz böyle hani TÜİK'in enflasyonuna yol gösterici ve ışık tutucu oluyor. Bu eğer böyle düşük geldiyse o da düşük gelecek beklentisini bugün güçlendirdi. Ve bir de tabii ki videonun başında gördüğümüz J P Morgan ve Morgan Stanley'in Türkiye yatırım önerileri. Yani direkt borsaya yatırım önermiyorlar ama dolaylı olarak borsayı da onların önerileri ilgilendiriyor. Bugün işte bunlarla borsa uzun süredir geçemediği on bini geçti. on dokuz Mart'ta bu seviyenin altına inmişti İmamoğlu olayı sonrasında. Bugün on bin üzerine çıktı. Seans içinde küçük kar realizasyonları gördük aslında ama piyasa çok bozulmadı ve iyi bir kapanış yaptı. on bin seksenden yüzde bir nokta otuz üç artı gün sonunda. Bankalar yüzde bir nokta on iki artı. Dün bankalar yüzde dokuzun üzerinde yükselmişti. Yani onun üzerine bugün de artı olmaları önemli bir olay. Sanayi ise yüzde bir nokta elli sekiz bugün artı. Hacimde bir miktar düşüş var. Dün iki yüz yirmi milyar liranın da üzerindeydi BİSTÜM'de. Bugün yüz seksen dört milyar liraya indi ama yine bu da iyi. Açılış ise bugün sabah yüzde sıfır nokta yirmi beş artı dokuz bin dokuz yüz yetmiş ikidendi ve en düşük de dokuz bin dokuz yüz kırkı gördü. En yüksek ise gün içinde on bin yüz otuz yediyi gördü. Şimdi bugün de yabancı alımı çok fazla yok. Dün de pek yoktu. H S B C'nin alımları vardı ama yani dün bugün esas olarak borsa yerliler de yükseliyor, yerli aracı kurumlarda. Ama önümüzdeki günlerde gelme olasılığı yabancıların var. Ve ilk beşi gün sonunda netleştirdiğimizde bir milyar iki yüz seksen milyon lira artı olduklarını gördük.
Gördüğünüz gibi en çok alanlar aslında bayağı bir alımı var Yapı Kredi'nin. Ardından Tera'yı görüyoruz ama Tera daha çok kendi hisselerini, özellikle de bir hisseyi aldı. Birazdan göreceğiz. Karşılarında İş Yatırım ve Info Yatırım'ın yine yerli kurumların satışları vardı. Yapı Kredi Yatırım, Yapı Kredi Bankası, İşçi, Koç Holding, Garanti ve Tera bugün aldı. İş Yatırım ise Sabancı Holding, Pehol, Koç Holding, Yapı Kredi Bankası ve İşçi bugün sattı. Bugün pozitif ayrışanlar, yani hacimli biçimde ve endeksten daha fazla prim yapanlar İşçi, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Pehol, Tera Menkul işte bu hissede dokuz yüz milyon lira civarında bugün alım yaptı. Yanı sıra Destek Factoring, Sasa, Turkcell, Tofaş, Tera Menkul yine yani kendisi de aracı kurumun kendi hissesi de bugün pozitif ayrıştı. Katılım Evim, Petkim, Kontrolmatik bugün tavan yani zirve oldu. Gübre fabrikaları, Efes ve Oyak Çimento. Negatif ayrışanlar ise bugün hacimli biçimde yine Akbank, Aselsan, Emlak G Y O, Şişe ve Astor. Şimdi ilk destek aşağıda psikolojik on bin. Onun altında bayağı aşağıda dokuz bin yedi yüz seksen var. Ve direnç ise on bin yüz ellide yukarıda. Yarın kredili işlem satışları gelebilir. Çarşambaları bazen kredili satışların baskısı oluyor borsada. Ama perşembe enflasyon iyi beklendiği için tekrar alım gelme ihtimali yüksek. Şu anda borsada geri çekilmeler alım fırsatı olarak görülüyor. Bu koşullarda yatırımcılar on bini zarar kes seviyesi olarak kullanarak uzun pozisyonda kalabilirler. Şimdi ilk hedef yukarıda on bin yüz elli. Oraya aslında bugün borsa çok yaklaştı ama altından kapattı. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yarın yine yirmi otuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi bir gece ya da sabah izliyorsanız, dinliyorsanız, otomobil kullanırken, yemek yaparken ya da spor yaparken hepinize iyi bir gün diliyorum.